Ay büyük annemin üzerindeymişim ben. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox büyük annemden kaçış oynuyoruz. Bu insanı arkadaşıma hoş bakalım başımıza gelecek. Hazırsanız o zaman bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, ay şu anda ay nedense böyle burası da çok tırtıklı ya. Ay niye böyle, valla bak bak, ay sürekli ayağım takılıyor. Neden ki acaba? <gasps> Ay büyük annemin üzerindeymişim ben. <laughs> Ay büyük annemi hiç sevmiyorum ya. Tipe bak. Kızım sen görürsün gününü, gel buraya. Aa, büyük annem geliyor, beni yakalayacak. Bu ne ya? Büyük annemin evini kediler basmış. Ne yapıyorum oğlum? Oo, bunlar ne böyle? Aman tanrım, burada... Oo, burada lollipoplar var. Anneannem çok yemek yemiş. Yani lollipop yemiş büyük annem. Gerçekten çok lollipop yiyorsun büyük anne ya. Ay neyse, burada bulamaz herhalde beni, değil mi? <gasps> Ay büyük annemin dişleri. Ay, büyük annemin dişlerinden nefret ediyorum ya. İnanmıyorum. Çok gıcık büyük annemin dişleri. <gasps> Olamaz. Nereden gideceğim ben şimdi? Buradan değil. Buradan da değil. Buradan mı? Evet, buradan olabilir. Aynen. Ay yok, burası değilmiş. Bir dakika, bir dakika. Allah Allah kardeşim ya, amacınız ne sizin? Şuradan gitsek. Aa evet doğru. Burası giriş olmasın? Ha yok, değilmiş. Evet aldık. Büyük annem nereye gitmiş böyle? Ay gitmiş, büyük annem gitmiş. Ay eyvah. Bana tuzak hazırlıyor. Eğer biraz daha tuzak hazırlarsa asla kaçamam ben buradan, mümkün değil. O yüzden şimdi hemen gideyim ben buradan en iyisi. Ay. Ay büyük annem buraya da devasa kendinden büyük, kendinden beş kat daha büyük iplerini şey, e, buraya salmış. Ay hiç sevmiyorum böyle. <gasps> Aman tanrım, ay, bunlar ne böyle? Oo, bu kaç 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 kaç. Buraları kan basmış. Bu ne? Ay büyük annem kedilere bayılıyor. Değil mi? Ve kurabiyeye. Ve lollipopa. <laughs> Şimdi hemen gidiyoruz. Burada checkpoint yok mu? Evet, büyük annemin jelleri. E, bunlar da şey olmalı arkadaşlar. Aa, öldük. Bunlar da büyük annemin neyi? Bunlar da büyük annemin e, salyalarıymış. Salyaları renk almış böyle evde dura dura kendi kendilerine renk almışlar. Ay yazık çocuğa. Ay garibim ya. Kıyamam.
Eyvah. Ay, çocuk ölmüş. Hem de iki tane. Ay yazık kardeşlere ya. Bunlar ne böyle? Uy. Burada da yumurtalarla tuzak hazırlamış bana. Hiçbir şey bulamamış. E, gıcık ya. Büyük annemden nefret ediyorum valla. Ondan bir an önce kurtulmak istiyorum gerçekten. Ah, şöyle gideyim de büyük anneme bir daha rastlamayayım ben. <laughs> Kaç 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 kaç. Aa, şimdi yandık. Evet. Burası da değil. Burası da değil. O zaman burası. Yapma ya. Ya arkadaşım dördünden seçenekleri tek tek deniyorum. En son denediğim çıkıyor nedense hep. Hadi ne olur artık bu çıksın. Oh be. Evet şimdi gidiyoruz, devam ediyoruz. Hop gidiyoruz. Git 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 git. Evet yine büyük annem tuzak hazırlamış. <gasps> Büyük annem beni küçültmüş. Arkadaşlar inanmıyorum. Büyük annem beni küçültmüş ya. Ben de diyorum her şey ne kadar büyük. Ay yazık ya, saflığıma bak. Demek ki büyük annem bana tuzak hazırlamış meğersem ya. Onlar da büyük annemin oyuncaklarıymış demek ki. Aynı şeyi mırıldanıp duruyordu zaten. Ben de diyorum büyük annem aynı şeyi mırıldanır ama ben yanındayken yapar bunu diyordum. Arkamdan da pek konuşuyor büyük annem. Aa yine mi başa döndük ya? Burayı hiç sevmiyorum ha. Büyük annemin bana hazırladığı pis tuzaklar işte. Şimdi gidiyoruz. Aa, aa bu ne böyle? Buradan çıkabiliyoruz. E şey büyük anne ben şöyle geçeyim de e, kızmazsın herhalde, ben şöyle senden gitmeye, kesinlikle senden kaçmaya çalışmıyorum. Yani senden yanlış bir etki bırakmasın bu. Ay yine öldük, görüyor musunuz? Of ya. Ay hayır ya. Büyük annem beni küçültmüş ya. İnanmıyorum. Neden böyle bir şey yapmış gerçekten anlamadım. Neyse son zamanlarda bana sinir oluyordu zaten. Üf. Kendisi de hiç ölmüyor ya. Yani yaşlanmıyor demek istedim. Üf, yıllar geçti hala aynı. Şu tipe bak. Bak beş yıl hatta on yıl önce de böyleydi. Aynı tipteydi. Aynı ağız, aynı burun, aynı ben. Evet işte. Saç rengi bile aynıydı yani. Neyse büyük anneciğim. Ee, müsaadenle ben geçeyim şöyle. Yani ne yapıyorsun sen ya? Sen yine mi karşıma çıktın bakayım? Hazırladığım tuzağıma düşeceksin. Bundan sonra nereye gideceğim? Aa! Gel buraya. İmdat ya. Aa, ay dişlere bak be, iğrenç. Iy, Bu bedenden çıkmak istiyorum bir an önce. Allah! Oh! Kafamı damağ, damağına vurdum ya. Ay bu ne böyle al yuvarları. Al allar. Şuna bak, al yuvarlarına. Evet, büyük annemin al yuvarlarının arasından geçiyorum. Bu ne? Evet, şöyle geçelim. Aa, olmadı. Allah Allah, ben de diyorum hep buradan mı geçeceğiz? Ha, tamam. Şimdi bu ne? Burada da al yuvarları var yine. Büyük annemin. Bakın hatta fırlıyorlar. Oh! Lazer. Lazerden nefret ediyorum. Aman Allah'ım. Ya ne yapacağım ben? Hop. Şöyle geçelim. Şimdi nereye geldik? Ay burası galiba kaburgası falan. Kaburga da pek severim. Yesem mi gelmişken şaka şaka. Ama bu çok büyük. Şimdi e, şöyle gidelim. Ay bu ne? Ha, bu büyük annemin e, işte ya konuşamıyorum ya. E, anladım işte. Omuriliğiydi. Buradan da hmm, işte çıkışına geldik büyük annenin. Şimdi büyük annenin çıkışından çıkıyoruz. Evet, çıktık. Hop, şöyle bir geçelim. Gidelim. Oh be, kurtuldum. <gasps> Büyük annemden kurtuluyorum. Aa, büyük anne polisler tutuklamış. Ya ağla büyük anne. Beni yemekle suçlandın. Beni yemekle suçlandın. İnsan torununu yer mi? Terbiyesiz büyük annem. Aa, gidiyorum ben ya, inanmıyorum. Bu ne böyle ya? Sabah, sabahtan beri Azrail'e benziyor değil. Allah Allah, sinirim bozuldu ya. Ay. Bu ne böyle? <gasps> Burada dedemin resmi var. Neden burada dedemin resmi var acaba? Arkadaşlar neden dedemin resmi var ki burada? Bu ne? Böyle bir şeyler var burada. Ay dedemin yanına mı gitsem acaba yıllar sonra? Bu ne ya? Bu ne be? Bu ne ya? Oo, çok uzun bu ya. Ayrıca ben bu YouTuber'ları tanımıyorum. Şöyle gidiyoruz. Hop. Nasıl gidebilirim? Hı? Şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama yok oluyor mu? Aa, yok oluyormuş. Şöyle gidelim o zaman. Ya dede, ben senin yanına gelmek istiyorum. Ne yapacağım? Gelmek istiyorum dede. Aman neyse ya. Büyük annemden kurtuldum ya. O bana yeter. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.